Herkese yeniden merhabalar, ben Mucizevi Lord. Bugün 5. sezon 11. bölüm olan Alev Alma'nın analizini yapacağız. İlk olarak bölüm abartılacak derecede harika bir bölümdü. Hem bölümün hikayesi bakımından hem de animasyon kalitesi bakımından. En çok da Plagg bakımından. Ve bu arada deprem hakkında kısa bir şekilde konuşmak istiyorum. İlk olarak hayatımız boyu aklımızdan çıkmayacak olan bir felaketti tabii. Binlerce hayat ve binlerce hayal yok oldu orada. Belki de içinizde yakınlarından birini kaybedenler de vardır. Bu depremde hayatını kaybeden bütün vatandaşlara Allah'tan rahmet, yaralı olanlara ise geçmiş olsun dileklerimiz var. Ve bu depremde ülkede ne kadar iyi insan olduğunu ama bir o kadar da alçak insanlar olduğunu da gördük. Tekrardan ve tekrardan başınız sağ olsun. Şimdi ise videoya geçelim. Bölümün başında yeni kahramanlarımızı kendilerini tanıtırken görüyoruz. Scarabella'yı zaten biliyoruz ve yeni kahramanımız Kitty Noir. Boş verin bunu. Bunu hiç saymıyorum ben, yani kahramandan falan da karakterden de saymıyorum ben bunu. Devam edelim. Sonra ise Adrian'ı görüyoruz. Haberleri izledikten sonra sıkılıyor ve telefonunda Marinette'e bakıyor. Arasam mı aramasam mı diye düşünüyor. Sonra ise biraz oyalanmak istiyor ama sonra yine telefonuna bakıyor. Oğlum bir kız için değer miydi lan diye düşünüyor bir. Sonra neyse boş verelim diyor. Sonra ise Alya ile Tiki'yi görüyoruz. Alya Tiki'ye iyi miydim gerçekten diye soruyor ve Tiki'nin yüz ifadesi şu. Ardındansa Marinette geliyor ve bunun hemen ardından Adrian arıyor. Ve sonra ise biraz Adrian hakkında konuşuyorlar. Marinette vallahi billahi aramızda hiçbir şey olmadı diyor. Ama Alya tabii olayın farkında. Ve sonra ise Zoe'yi görüyoruz. Plagg'le bayağı bir iyi anlaşıyorlar. Plagg sende her şey tamam da yani bana peynir vermiyorsun, bu eksik sende. Zoe de diyor ki ulan gerizekalı, şu an Paris'in en büyük otelindesin ve Paris'teki en büyük peynir mahzenine götüreceğim seni diyor. Ve Plagg'in ağzı kulaklarına geliyor tabi. Ama oraya giderken Chloe önlerini kesiyor ve Zoe'ye ceza veriyor. Zoe de tabi buna hiçbir şey demiyor ve buna ezilmeyi kabul ediyor. Ayakkabılarını taşıttırıyor ona. Ve Plagg hayatı boyu Adrian'a vermediği psikolojik desteği Zoe'ye veriyor. Sadece bir bölümde Adrian'a psikolojik destek verdiğini görmüştük. O da Kuroneko bölümünde. Ona da yani psikolojik destek denir mi denmez mi bilmiyorum. Sadece işte kombinini değiştirmeye yardım etmişti. Ama diyor ki Zoe'ye bak senin bak kardeşini kedi krizimlerim, sen de mal olma ezilme şuna falan diyor. Baya bir motivasyon veriyor. Ardındansa Gabriel'ı görüyoruz ama nasıl desem izlemişsinizdir büyük bir ihtimal. Biraz kafayı sıyırmış yani. Bir şey de demiyorum bu adama. Yani en sonunda Uğur Böceği ve Kara... Aa, yok.
Scarabella ve Kitty Noir'in kimliğini öğrenmiş. Yani süper kahraman olduktan yaklaşık 2 saat sonra. Ben olsam ben de böyle dans ederdim yani. Natalie ise oldukça katı, aferin Gabriel, helal olsun Gabriel deyip gülmüyor. Tepki bile vermiyor kadın. Gabriel Natalie'ye Scarabella ve Kitty Noir'in gerçek kimliklerini gösteriyor. Ve sonra ise planını gerçekleştirmeye gidiyor. Ama öncesinde biraz da Kwamilerle muhabbet edeyim diyor. Geliyor bu sefer kazanacağım diyor. Roar da zaten her zaman böyle diyorsun, bir şey olmayacak diyor. Gabriel ise bu sefer kimlikleri öğrendiğini söylüyor. Kwamiler ise hadi canım oradan, bu imkansız falan diyor. Ve sonra ise Monarch'a dönüşüp arı, fare, horoz, boğa ve at mucizelerini alıyor. Sonra ise bunların sınıfını görüyoruz. Ve Nino yine boş yapıyor. 2 saat boş boşuna konuşuyor. Şimdi size kısa bir özet geçeyim. Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin kimliğini asla öğrenemedik ve öğrenemeyeceğiz. Artık Kitty Noir ve Scarabella var. Alya da artık Uğur bloğunu Scara blok yapacak. Ve eğer artık okulumuzda falan birer akumalanma olursa Max'in robotu Marco her şeyi halledecekmiş. Müzik açar. Ne derecede mantıklı ben de bilmiyorum ama. Sonra devam ediyoruz. Alya ile Nino'nun arasında biraz aşk muhabbeti dönüyor. Yani tam olarak aşk değil. Daha sonra ise çocuklar kafeteryaya gidiyor. Ama tabii ki monarklar her yeri sarmış. Alya ile Zoe'nin eceli için geldiler. Bir tarafta da Adrian'la Marinette baş başa yemek yemeye çalışıyorlar. Marinette her zamanki gibi utangaç tabii. Chloe de kıskançlıktan patlama derecesinde. Marinette sandalyesinden düşüyor ve Chloe de kalkıp gelip ona zorbalık yapmaya çalışıyor. Ama sonra ise Zoe buna izin vermiyor. Herkes Zoe'yi alkışlıyor. Daha sonra ise Chloe sinirlenip akumalanıyor. Zoe'nin akumalanmış bir hali vardı ya hani, Soul Crusher. Evet, bu da onun bir level atlamış versiyonu olan Soul Destroyer'a dönüşüyor. Yani görünüm olarak level atlamış, güç olarak bence Soul Crusher daha güçlü. Bir de şu çocukların anti akuma sistemi çalışmıyor. Yeni kahramanlarımız tam dönüşecekken Monarch geliyor ve ikisinden de mucizelerini alıyor. Evet, artık mucizelerimiz Monarch'ın elinde. Ha bu arada onların mucizesini alırken Polen'in gücüyle onları dondurmuştu. Sadece ikisini değil, hem Plague'i hem de Tiki'yi. Mucizeleri aldıktan sonra Paris'te başka bir yere geliyor ve Kwamilerin büyüsünü açıyor. Plagg tam kedi krizim demek istiyordu. Bak bir an bile tereddüt etmedi. Bak büyüsü açıldığı anda Monarch'a hücum etti. Ama boğa mucizesini kullandığı için Monarch'a hiçbir şey olmadı. Monarch'ın artık tek yapması gereken Nuru, Plagg, Tiki birleşin demekti. Ve evet, bunu da yaptı. Ama Tiki ile Plagg buna karşı geldiler. Başardıkları kadar kaçmaya çalıştılar. Plagg Tiki'den özel gücünü Uğur Böceği için kullanmasını istedi. Yani Marinette için.
Tikki şanslı tılsımını kullandı ve bir çöp kutusu geldi. Daha sonra ise Plagg'in planı kendi mucizesini ve kendini yok etmekti. Ki bu baya büyük bir patlamaya neden oldu. Ve bu arada Monarch'a karşı gelmek, güçlerini kullanmak, bunların hepsi Plagg'in fikriydi. Yoksa Tikki'ye kalsa Monarch'a itaat edecekti. Plagg mucizesini ve kendisini yok ediyor. Büyük bir adamlık. Ve Tikki'nin yarattığı şanslı tılsımda Marinette'e varıyor. Marinette şimdi bir plan yapmak zorunda. Kendisi için iyi bir plan yapıyor ve bunu yaparken de çocukların şu işe yaramaz olan Direniş adlı kulübünü kullanıyor. Uğur Böceği de çocuklar da Monarch'a karşı geliyor ve eninde sonunda Adrien ondan mucizeyi alıyor. Uğur Böceği şanslı tılsımını kullanır ve her şeyi geri getirir. Marinette mucizelerin onda ve Kara Kedi'de kalması gerektiğini anlıyor. Plagg'e al bu mucizeyi git sahibine ver diyor. Plagg Adrien'ın yanına gitmeden önce son kez Zoe ile vedalaşıyor. En sondaysa çok klasik bir Lady Noir sahnesi görüyoruz. Sen ve ben vs Monarch, geri kalan her şey yalan diyorlar ve bölüm de burada bitiyor. Bölüm hakkında farklı fikirleriniz varsa onları da yazmayı unutmayın. Evet, video buraya kadardı. Beğendiyseniz eğer like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.